Bu bölümde dizilerle ilgili birkaç örnek yaptım. Hatalı veya hatasız, bunları görmek için beraber çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada bir tane dizi tanımladım. Diziye hiçbir değer vermedim. Ve dizinin ilk elemanına erişmeye çalışıyorum. Bakalım ne çıkacak. Gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü dizinin ilk elemanı tanımlı değil. Hiçbir şey yazılmamış. Hemen üst kısma geçelim. İkinci kısımda ise bir dizi tanımladım bu sefer. Kaç elemanlı olacağını belirttim. Ve dizinin üçüncü elemanına erişmek istiyorum. Üçüncü elemanı 0, 0, birinci eleman, birinci indeks ikinci eleman, ikinci indeks üçüncü eleman olduğu için buraya 2 yazdım. Bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 0 yazdı. Bunun sebebi integer, ben burada bir dizi tanımladığım için eğer değerini belirtmedim, yani şu şekilde değerini sonradan yazmadığım için integer'ın varsayılan değeri olarak 0'ı bana geri döndürdü. Mesela bu dizi 0, 1, 2 yani 3 elemanlı olduğu için bunun dördüncü elemanına erişmek istersek, yani 3'ü de buraya eklersek dördüncü eleman 3. indekste olduğu için buna erişmek istersek deneyelim. Öyle bir eleman olmadığı için bize tekrardan hata verdi. Program patladı. Bir diğer kısma gelecek olursak hemen şurayı da kapatalım. Burada ise bir dizi tanımladım. İlk değerlerini verdim ve ekrana yazdırdım. Daha sonra dizinin değerlerini değiştirdim ve bunları ekrana yazdırdım. Mesela onu görmeden önce şöyle bir şey yapalım. Dizinin 3'ün 4. elemanına 9 diyelim, bakalım ne olacak. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 9'a tekrar hata verdi. Bunları tekrar tekrar deneyerek daha iyi kavrayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 değerini yazdırdıktan sonra değerler değişince değişen değerleri 9, 8, 7 şeklinde ekrana yazdırdı. Bu kısımda ise dizinin içini tekrardan boş bıraktım. Ne ilk değer verdim ne de new ile diziyi tanımladım. Ve diziyi tanımlamadığım halde dizinin ilk değerine veya ikinci değerine fark etmez değer atamaya çalıştım. Bunu ben de denemiştim. Fakat çalıştıralım. Gördüğünüz gibi dizinin sayısı veya herhangi bir şey belli olmadığı için sonradan böyle bir değer atayamıyoruz.